Yukarıda verilen Osmanlı bilim insanlarından hangileri coğrafya ve astronomi alanında çalışmalar yapmışlardır? Ali Kuşçu hem coğrafya hem astronomi alanında çalışma yapmış. Sabuncu Şerafettin hayır değil. Piri Reis hem astronomi hem coğrafya alanında araştırma yapmıştır. D seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Ermeni tarihçi Urfalı Matios ve Süryani tarihçi Mihal eserlerinde Bizanslara karşı duydukları kinden dolayı Ermenilerin Türklerin Anadolu'ya yaptıkları fetih hareketlerinde fazla direniş göstermediğini belirtmektedir. Süryani Mihal'in şu sözleri bu durumu açıkça göstermektedir. Türkler Rumlar gibi kimsenin dinine, inancına karışmıyor, hiçbir baskı ve zulüm düşünmüyorlardı. Türklerin Anadolu'da uyguladığı bu politikanın aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenemez? Türklerin yönetiminin kolaylıkla benimsenmesine, evet hoşgörüyle yaklaştıkları için, zulüm ve baskı düşünmedikleri için yönetim kolaylıkla benimsenmiştir. Balkanlardaki Türk ilerleyişinin kolaylaşmasına. Üst tarafta Balkanlarla ilgili herhangi bir şeye ulaşamayız. Bu yüzden B seçeneği bizim ulaşılamaz seçeneğimiz olacaktır. Bizans'ın bölgedeki itibarın azalması, Bizanslara karşı duydukları kinden dolayı diyor. Evet, doğrudur. Bizans ordusunun garnizonlardaki direnişinin zayıflamasına, evet hareketlerinde fazla direniş göstermediğini belirtmektedir diyor. Türklerin şehirlerde faaliyetlerin hız kazanmasına, evet hız kazanmıştır diyebiliriz. Bu yüzden B seçeneği yanlış seçeneğimiz, yani söylenemez seçeneğimiz olacaktır. Osmanlı toprak sistemine bakıldığında arazi genel olarak gibi birimlerden hangilerine göre ayrılmıştır? Miri, mülk ve vakıf diye ayrılmıştır. Yani hepsi olacaktır. Bu yüzden E seçeneğimiz doğru cevap olacaktır. Osmanlı Devleti ilk dönemlerde Türkiye Selçuklu ve Beylikler döneminin mimari anlayışından etkilenmiştir. Daha sonraki süreçte kendine özgü bir üslupla cami, han, hamam, kale, sur, kervansaray gibi eserler yapılmıştır. Buna göre Osmanlı Devleti mimari anlayışı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İlk dönem mimari anlayışı çevre kültüründen etkilenmiştir. Evet, ilk başlarda Türkiye Selçuklu ve Beylikler döneminden etkilendiği söyleniyor.
Sivil, askeri ve dini alanda eserler meydana getirmiştir. Evet, cami, han, kale, sur gibi şeyler yapılmış. Hem askeri hem dini hem sivil olanlar var. Zamanla özgü mimari anlayışı ortaya çıkmıştır. Evet, daha sonra kendilerine özgü cami, han, hamam, kale, sur, kervansaray gibi eserler yapmışlar. Anadolu'da ilk dini mimari örnekler savaşlar sonucunda yıkılmıştır. Bununla ilgili herhangi bir bilgi söz konusu değildir. Bu yüzden D seçeneği bizim söylenemez seçeneğimiz olacaktır. Taş işçiliği çalışmaları mimari yapılarda kullanılmıştır. Evet, kendilerine özgü bir şekilde eserler yapmışlar diyor. Bu yüzden bu da doğrudur. Fatih'in devşirme sisteminde yetişenleri vezir-i azam, vezirlik, beylerbeylik gibi yüksek görevlere getirmesinde amaçlarından hangileri etkili olduğu söylenebilir? Türk aristokrasisinin oluşumunu önlemek. Evet, o yüzden farklı milletteki insanları yapıyorlar. Mesela Çavdarlı sülalesi sürekli sadrazam çıkartıyordu. O yüzden bunu engellemek istemiştir Fatih. Çandarlı sülalesinin etkinliğini. Mutlak gücün padişahta olduğu anlayışını yerleştirmeyi. Evet, bu da doğrudur. Mutlak güç padişahtadır demiştir Fatih Sultan Mehmet. Onun dışında devletin ulus ve devlet niteliği kazanmasına engel olmakla ilgisi yoktur. Niye böyle bir şey düşünsün? O yüzden D seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Osmanlı Devleti 1590 yılında Ferhat Paşa Antlaşması ile doğuda en geniş sınırlara ulaşmasına rağmen bu durumu çok uzun süre devam ettirememesinde durumlardan hangileri etkili olduğu söylenebilir? Ekonomisinin bozulması kesinlikle diyebiliriz. Halifelik makamının işlevsizliğiyle ilgisi yoktur. Avrupalı devletlerin güçlenmesiyle ilgisi vardır. Bu yüzden D seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Sokullu Mehmet Paşa döneminde projelerinden hangileri Rusya'nın güneye inerek güçlenmesini önlemek amacıyla gündeme gelmiştir? Doğru cevabımız Don Volga Kanalı projesidir. Karadeniz taraflarında yapılan bir projedir. Bu yüzden 2, yalnız 2 seçeneğimiz doğru cevap olacaktır. Avrupa'da Osmanlı'nın fethettiği şehirlerde aşağıdaki değişimlerden hangisinin olması beklenemez? Cami gibi ibadethanelerin inşası beklenir. Gayrimüslim meskenlerine el konulması. Böyle bir şey yoktur. Bizde hoşgörü anlayışı vardır. Bu hoşgörüye ters bir durumdur. O yüzden B seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Müslüman nüfusun artması, Darüşşifa, Bedesten gibi yapıların inşası, vakıfların kurulması beklenecek olan seçeneklerdir.
Kanuni döneminde Fransızlara tanınan ayrıcalıklara, kapitülasyonlara örnek olarak Osmanlı kentlerinde örgütlenebilme hakkı, yabancıların kendi aralarındaki anlaşmazlıklarda konsolosluklara yargı yetkisi tanınması, Osmanlı topraklarında seyahat, taşımacılık ve satış serbestliği, Osmanlı sularında gemi işletme hakkı verilebilir. Buna göre bu ayrıcalıklar Osmanlı'da kavramlarından hangilerini olumsuz etkileyebilecek niteliktedir? Egemenlik, bağımsızlık, milli sermaye. Egemenliğimize terstir kapitülasyonlar çünkü ellerini kollarını sallaya sallaya geziyorlar. Bağımsızlığımıza da terstir, milli sermayeye çok terstir çünkü yerli üretici kapitülasyonlar sebebiyle yerle bir olmuştur. Bu yüzden E seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Osmanlı Balkanlarda ilerleyişi aşağıdakilerden hangisi neden olmamıştır? Osmanlı nüfusu artar, evet. Doğu ve güneydeki fetihlerin ihmal edilmesine, Balkanlardaki ilerleyişle doğu ve güneydeki fetihlerin ihmal edilmesinin bir ilgisi yoktur. Bu yüzden B seçeneği doğru cevabımızdır diyoruz. İstanbul'un fethi sonrasında Fatih'in Venedik ve Ceneviz'e verdiği ticari ayrıcalıkların kazanımlarından hangilerine sağladığı savunulabilir? Osmanlı'ya karşı oluşabilecek ittifakın önlenmesi. Evet, Venedik'e ve Ceneviz'e ticari ayrıcalıklar veriyoruz ki kendi tarafımıza çekiyoruz. Hint deniz seferlerine destek sağlanmasıyla ilgisi yoktur. Akdeniz'de Türk egemenliğinin pekişmesiyle de ilgisi yoktur. Zaten Venedik, Ceneviz, İstanbul'un fethiyle ticari faaliyetler sağlanmıştır. O yüzden bunlarla ilgisi yoktur. Yalnız bir A seçeneği doğru cevabımızdır diyoruz. Osmanlı Devleti'nde padişahın genel görevleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Savaşa ve barışa onay vermek yer alır. Ülkesini adaletle yönetmek, orduyu komuta etmek, üst düzey memurları atamak hepsi onun görevidir. Ama devlet işleriyle ilgili fetva vermek Şeyhülislam'ın görevidir. E seçeneği yanlış seçeneğimizdir diyoruz. Klasik dönem Osmanlı toplumunda gerek Müslümanlar gerekse gayrimüslimler dini liderleri etrafında teşkilatlanarak kendi kurumlarını tesis etme ve yasalarını uygulama hakkına sahip olmuşlardır. Yani bayağı bir özgürlermiş. Buna rağmen bu durumun merkezi otoriteye zarar vermemesinin nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz?
Dini teşkilatların devlet kontrolü altında olması kesinlikle doğrudur. Gayrimüslimlerin adalet sistemine güvenmesi, evet. Gayrimüslimlerin diğer Avrupalı toplumlarla iletişim halinde olmaması. Bunların iletişim halinde olmamasıyla merkezi otoritenin zarar vermemelerinin ilgisi yoktur. Bu yüzden C seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Milliyetçilik unsurunun henüz etkili olmaması, evet doğrudur. Bu yüzden de zarar vermez. Osmanlı Merkez ve Taşra Teşkilatı'nın liyakata göre düzenlenmesi kesinlikle doğrudur. Bu yüzden C seçeneği yanlış cevabımız olacaktır. 21. yüzyılın başlarında Anadolu'dan geçen bir seyyahın aşağıdaki durumlardan hangisiyle karşılaşması beklenemez? Tahrip edilmiş şehir ve kasabalar, merkezi otoritesi bozulan Bizans devleti, ekonomik sıkıntılar, Moğol baskısı, Rum, Ermeni, Süryani ve Türklerden oluşan sosyal yapı. 11. yüzyılın başlarında Moğol baskısı gözükmez. Çünkü Selçuklu döneminde Moğol baskısı yaşanmaktaydı. Yani Osmanlı'nın başlarında söyleyebiliriz bu durumu ama daha sonrası için bu durumdan bahsedemeyiz. O yüzden 11. yüzyılın başlarında Anadolu'da geçen bir seyyahın Moğol baskısıyla karşılaşması mümkün değildir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Beyliği'nin uyguladığı politikalardan biri değildir? Gaza, fethi, istimalet, cihat ama asimilasyon diye bir şey yoktur. Yani o milleti tamamen değiştirmek, kendine benzetmek, dinini değiştirmek gibi bir amacı yoktur Osmanlı'nın. Aşağıdaki Osmanlı padişahlarından hangisi Avni mahlası ile şiirler yazmıştır? Doğru cevabımız B. Fatih Sultan Mehmet olacaktır. Avni mahlasıyla şiirler yazmıştır. Anadolu'nun İslamlaşmasında Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Ahi Evran gibi Sufi ve alimlerin etkileri oldukça büyük olmuştur. Sufi ve alimlerin bizzat kendileri tarafından kurulan dergah ve tekkelerin aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkisi olduğu savunulamaz?
Moğollara karşı halkın moralini yükseltmek kesinlikle sağlanır. O dönemde Yunus Emre, Hacı Bektaş, Veli Ahi Evran'ın çok büyük görevleri olmuştur. Toplumsal birlik ve beraberlik kuvvetlendirmek, eğitim ve sosyal faaliyetlere destek vermek, dini ve ahlaki alanda halkı bilinçlendirmek kesinlikle vardır ama padişahın yetki ve imtiyazlarını arttırmakla hiçbir ilgileri yoktur. 11. yüzyılda Anadolu'da farklı dinlere, farklı milletlere mensup bir etnik yapı vardır. Bu yapı zamanla Selçuklu idaresi altında yaşamıştır diyen bir tarihçinin bu etnik yapıya aşağıdakilerden hangisinin katması beklenemez? Ermeniler, Rumlar, Türkler, Süryanileri katabilir ama Latinler Roma taraflarında olurlar. O yüzden bununla ilgisi yoktur. Tahtaya Osmanlı şehrine ait örnek bir kroki çizen Ekin öğretmen, şehrin merkezindeki yapılardan birinin adını yazmamıştır. Öğrencilerine bu yapının ne olabileceğini sormuş ve çeşitli yanıtlar almıştır. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi Ekin öğretmenin sorusuna doğru yanıt vermiştir? Kervansaraylar. Kervansaraylar yol kenarına yapılmış kervanların konakladığı yerlerdir. İlgisi yoktur. Ribat, İslam medeniyetinde askeri amaçla yol kenarlarına kurulmuş, daha sonra kervansaraylara dönüştürülmüş mekanlardır. İlgisi yoktur. Saman pazarı ilgisi yoktur. Bedesten kapalı çarşıdır ve içerisinde camiler, lonca binaları etrafında daha doğrusu bulunmaktadır. Bu yüzden Bedesten'i doğru diye alabiliriz. Ama kahvehanelerle de ilgisi yoktur. Son sorumuz, Osmanlı Devleti'ne ait numaralanmış savaşların ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? Çaldıran Savaşı, Mercidabık Savaşı, Ridani Savaşı, Otlukbeli Savaşı, Turnadağ Savaşı. Bunların hepsi Türk İslam dünyasının liderliğini ele geçirmektir. Otlukbeli Savaşı ile Ak Koyunları biliyorsunuz. Turnadağ Savaşı ile Dulkadiroğullarını, Ridani Mercidabık Savaşı ile Memlükleri, Çaldıran Savaşı ile İran yani Safavileri ile mücadele etmişlerdir. Bu yüzden D seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır.